Ramazan Sohbetleri.
Ramazan Sohbetleri köşemizde bugün KUR'AN-I KERİM-İ doğru ve güzel okumanın önemi üzerine konuşacağız sevgili dinleyicilerimiz. Telefon hattımızda program konuğumuz Artvin İl Müftü Yardımcısı Sayın Mahmut Çelikoğlu var. Sayın Çelikoğlu, hoş geldiniz programımıza. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere.
Hoş bulduk efendim. Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Artvin'den tüm ülkemize, bizi izleyen, bizi dinleyen herkese selamlarımızı bildiriyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de selamlarımızı iletiyoruz Artvin'e. Evet, bugünkü konumuz KUR'AN-I KERİM-İ doğru ve güzel okumanın önemi. Ramazan ayı içerisindeyiz ve bu konunun önemli olduğunu bir kez daha hatırlamamız gerektiği noktasında inancımız var. Bu konuda neler söylersiniz? Neden önemlidir? Neler anlatırsınız?
Evet. Yüce kitabımız Cenab-ı Allah tarafından sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işte 1400 küsür yıl önce böyle bir Ramazan ayında indirildi. Bu vesileyle bizler de sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Cebrail Aleyhisselam'ın karşılıklı olarak KUR'AN-I KERİM'i okumasının icra edildiği bu mübarek aya hürmeten camilerimizde, evlerimizde, daha uygun mekanlarda KUR'AN-I KERİM'i düzgün okumaya çalışıyoruz. Düzgün okuyanları dinliyoruz. Ve bu şekilde en doğru olan kitabı hatasız bir şekilde okumaya gayret gösteriyoruz, çalışıyoruz. Çünkü Yüce Allah KUR'AN-I Kerim'de Müzzemmil Suresinin 4. ayetinde Estaizu billah ve rattilil Kur'ane tertila. KUR'AN-I KERİM'i tertille okuyunuz. Tertilde Kur'an harflerini doğru telaffuz ederek KUR'AN-I KERİM'i ağır ağır okumaktır. Bunun İslami literatürde adı tecviddir. Tecvid zaten Kur'an'ı güzel okumadır.
Hı hı.
Kur'an okumasını kolaylaştırmaktır. Aslında KUR'AN-I Kerim'in doğru okunması, kaidelerine uygun olarak icra edilmesi Kur'an'ın okumasını da kolaylaştırır. Yüce Allah sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla göndermiş olduğu KUR'AN-I KERİM'i okurken tecvidli bir şekilde okumuştur. Bunu da Furkan Suresinin 32. ayeti celilesinde görüyoruz. Estaizu billah. Kezalike linusebbite bihi fuadeke. Biz Kur'an'ı senin kalbine Kalbin rahat etsin diye yavaş yavaş tane tane okuduk. Ağır ağır okuduk. Ve rattilil Kur'ane tertila ve rattelnahu tertila. KUR'AN-I Kerim'i senin kalbine ağır bir şekilde okuduk. Ve kendisine bu şekilde gelen KUR'AN-I Kerim ayetlerini sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, sahabeyi Aleyhisselatü Vesselam, sahabe-i kirama da bunu bu şekilde tecvidli bir şekilde okumuştur. Ve bu mübarek silsileden günümüze kadar doğru kanallarla, doğru telaffuzlarla KUR'AN-I Kerim en doğru bir şekilde gelmiştir. Ve bizim görevimiz bizden sonraki nesillere de bizden önceki nesillerin bıraktığı bu güzel mirası aynı şekilde daha güzel bir şekilde teslim etmektir.
Evet, yani tecvidi bilmek çok önemli. Yani sadece KUR'AN-I Kerim'de bu harfleri okumak değil, tecvidli okumak çok daha önem arz ediyor sanırım.
Evet, tecvidli okumak az önce de ifade etmeye çalıştım. Kur'an harflerini doğru bir şekilde telaffuz etmek, bir de kelimeleri birbirine bağlarken onun kendine göre kaideleri var. Mesela idgam bila gunne harfleri vardır. Lam ve ra harfleri, idgam ma'al gunne yemnu harfleri.
Hı hı.
Bunlar tenvin ya da sakin nundan sonra bu harfler geldiği zaman işte Gafurur Rahim şeklinde, Gafurun Rahim değil de Gafurur Rahim şeklinde okunur. Aslında Gafurur Rahim telaffuzu Gafurun Rahim'den daha kolaydır. Yani az önce de dedik, KUR'AN-I Kerim'in tecvidli bir şekilde okunması KUR'AN-I Kerim'in kolay okunmasını sağlar. Bu arada şunu da ifade edelim. KUR'AN-I Kerim'i doğru bir şekilde okumak, tecvidli bir şekilde okumak bütün müminlere farzdır. Yani olmazsa olmaz bir görevdir. Çünkü Kur'an harflerinin bazılarının telaffuzu birbirine çok benzer. Örneğin H harfiyle H harfi birbirine benzer. Ayın harfiyle Gayn harfi birbirine çıkış noktasında benzer. Dat harfi, T harfi, Z harfi de bunların üçü birbirlerine benzerler. Bu harflerin telaffuz edilmesi esnasında birbirinden ayırt edilmesi gerekiyor. Bu ayırt etme işi gerçekleşmezse okuduğumuz Kur'an'ın ayetleri, okuduğumuz Kur'an ayetlerinin kelimelerinin manası bozulur ki bu da hiç hoş bir durum olmaz.
Hı hı.
Namazda bu şekilde okunduğu zaman eğer Kur'an'ın akidesine ya da ne bileyim emirlerine, yasaklarına uygun olmayan bir mana ortaya çıkarsa bu da namazımızı bozabilir. Bu arada şunu da ifade edelim.
Buyurun.
KUR'AN-I Kerim'in tecvid bir şekilde okunması için, Kur'an kaidelerinin öğrenilmesi için çok da aşırı bir zaman harcamaya gerek yok. Yani bu konuda dinleyicilerimiz, ulaşabildiğimiz insanlar acaba ben KUR'AN-I Kerim'i doğru okumaya çalışırsam bayağı bir zaman mı ayırmam lazım? Özel bir üniversitede mi okumam lazım? Özel bir okulda mı okumamız lazım şeklinde bir düşünceye kapılmasınlar. Etrafımızdaki mahalle imamlarımız, köydeki imam hatip hocalarımız, Kur'an kursu öğretmenlerimiz, ulaşabildiğimiz İlahiyat Fakültesinde, İmam Hatip liselerinde ya da ne bileyim din kültürü ahlak bilgisi öğretmenlerimiz var. Bunlara ulaştığımız takdirde haftada 2-3 saat ayırarak 3-5 aylık içerisinde inşallah bu Kur'an kaidelerini güzel bir şekilde okumaya çalışırız. Bu arada KUR'AN-I Kerim'in tecvidli bir şekilde, kaidelerine uygun bir şekilde okumakla birlikte güzel sesle okumak da çok çok önemlidir.
Hı hı.
Çünkü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam "Zeyyinül Kur'ane bi esvatikum." Kur'an'ı sesinizle güzelleştirin. Yani eğitilmiş güzel bir sesle tecvidli, talimli, Kur'an kaidelerini iyi icra edecek şekilde okumak insana müthiş bir haz verir. Dinleyene de müthiş bir haz verir. Bu şekilde Kur'an'ı güzelleştirdiğimiz zaman hem kendimiz bundan mutmain oluruz, bir de dinleyen insanlar bundan ciddi bir şekilde haz alırlar. Tabii ki bunun da belli bir eğitimi gerekiyor. Şimdi eğer Kur'an'ın tecvidli bir şekilde okunması icra edilmezse, bunun üzerine ses makam ne kadar güzel olursa olsun asıl bozulur. Yani diyelim ki bir binanın temeli sağlam değil ama binanın üstünü siz güzelleştirmişsiniz. Küçük bir depremde ne olur? Bina, o güzel görünen bina, hoş görünen bina yıkılır. KUR'AN-I Kerim'in okunması da böyledir. Yani kaideleri iyi öğrenilmezse, harflerin telaffuzu iyi icra edilmezse, çıkarılmazsa sesimiz, makamımız ne kadar güzel olursa olsun o Kur'an'ın doğru okunduğu anlamına gelmez. Bir de İslami literatürde KUR'AN-I Kerim'in okunmasıyla ilgili olarak önemli bir kelime var ki bu da tilavettir. Tilavet KUR'AN-I Kerim'i usulüne uygun olarak okumakla birlikte Kur'an'ın emirlerini, yasaklarını, teşvik ve uyarılarını hayata geçirerek okumaya çalışmaktır.
Nedir? Evet.
Çünkü Mehmet Akif Ersoy merhum şöyle buyurur: İnmemiştir Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için. Yani bizim KUR'AN-I Kerim'den asıl almamız gereken, o evrensel mesajdan asıl almamız gereken KUR'AN-I Kerim'in emirleri nelerdir? Onları düşünerek okumak, yasakları nelerdir? Onları düşünmek ve onlardan kaçınmaya çalışmak, uyarıları nelerdir? Bunları güzel bir şekilde hayata geçirmeyi de düşünecek okuyan insan. Tabii ki insanımızın büyük çoğunluğu Arapça eğitimi yeterince almadığı için okuduğu Kur'an ayetlerini, manasını bilmeyebilir. Fakat bu konuda eğitim almış olanlar zaten Arapça okumakla birlikte manasına vukufiye sağlayabiliyorlar. Fakat eğer Bu eğitimi almamışsa bir din kardeşimiz, o da Kur'an kaideleri, tecvid kurallarını güzel bir şekilde öğrenecek, onu tatbik etmeye çalışacak. Okuduğu ayetlerin meallerini, yani Türkçe meallerini okuyacak, tefsir kitaplarından okuyacak. Diyelim ki şu anda mübarek Ramazan ayının 13. günündeyiz. İşte her gün bir cüz okuyoruz camilerimizde ya da evlerimizde. Okunan cüzün manasını da mümkünse tefsirini de kitaplardan okuyalım ki KUR'AN-I Kerim'den azami düzeyde istifade etmeye çalışalım. Kur'an'ın doğru okunmasıyla birlikte Kur'an'ın abdestli olarak da okunması çok çok önemlidir. Temiz bir yerde KUR'AN-I Kerim'in okunması çok çok önemlidir. Allah'ın rızasını gözeterek okumak çok çok önemlidir. İşte manasını bildiğimiz zaman ya da işte mealini okuduğumuz zaman Allah'ın rahmet ayetleri vardır. Müminlerin bağışlanmasıyla ilgili ayetler vardır. Cennetle ilgili ayetler vardır. Bu ayetleri okurken biz Cenab-ı Allah'a yalvaracağız. Ya Rabbi bu güzel nimetleri bize nasip et. Azap ayetleri vardır. Uyarı ayetleri vardır. Cehennemlikle ilgili ayetler vardır. Bu ayetleri okurken de Ya Rabbi bizi cehennem azabından muhafaza eyle şeklinde dua edeceğiz. Yani KUR'AN-I Kerim okurken. Bir de KUR'AN-I Kerim'in harflerinin telaffuzu çok önemli dedik. Bu harflerin telaffuzunda yeri geldiği zaman küçük bir hata olunca mana değişiyor. Genelde bu misali çok verirler hocalarımız. Ben de radyo aracılığıyla vermeye çalışayım. Örneğin halaka Arapçada yarattı anlamına gelir. Mesela halakallahu semavati vel ard. İşte Allah yeri ve göğü yarattı. Eğer o ha harfi iyi telaffuz edilmezse, ha şeklinde okunursa bu kez Allah yeri ve göğü tıraş etti anlamı çıkar. Yani bir noktayı iyi vurgulayamadığımız zaman KUR'AN-I Kerim'in manası değişebiliyor. KUR'AN-I Kerim'de Allahu Ekber ifadesi geçer. Bir de biz Allahu Ekber ifadesini namazda çok zikrederiz, okuruz. Allahu Ekber lafzının başındaki hemze, yani harekeli elife biz hemze diyoruz. Onu uzattığımız zaman kez Allah en büyük müdür şeklinde bir mana ortaya çıkar ki bu da hem o telaffuzun manasını bozar, ayrıca namaz kılıyorsak namazımızı da bozabiliriz. Yani küçük bir tecvid hatası bizi daha farklı bir durumla karşı karşıya getirebilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kalmamak için bilir kişi insanlara müracaat edeceğiz. Böyle haftada belli günlerde ya da günün belli saatlerinde belli hoca efendilere giderek 3-5 ay içerisinde Kur'an'ı kendimize yetecek kadar tecvidli bir şekilde okumaya çalışacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sizlere aktardığınız bilgilerden dolayı. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz.
İyi günler.